Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi benzinli ve dizel Egea'nın e, yakıt durumlarını, yani ne kadar yakıyor, ne kadar gidersek e, bir depoyla maksimum ne kadar gidiyor. Şimdi onları göreceğiz. Şimdi e, onun öncesinde şöyle bir e, tablo yaptım. Tabloda daha iyi anlaşılır şekilde size anlatmak için. Şimdi e, benzinli ve dizel e, aracımızın özelliklerine bakalım. Benzinli aracımız bir dört doksan beş beygir. Diğer aracımız da dizel bir üç doksan beş beygir. Yani güç bakımından ikisi de birbirine eşit diyebiliriz. Ee, diğer şeyle tork, tork bakımına baktığımızda tabii ki benzinli aracımızın torku dizel araca göre biraz daha düşük olduğunu görüyoruz. Maksimum hızları birbirine aynı. yüz, yüz seksen iki bunlar fabrika verisi. Ee, ara hızlanmaları ise yani sıfırdan yüz kilometre hızlanmada benzinlinin yaklaşık yani iki saniye daha hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Burada ortalama yakıt tüketimi benzinliğe altı litre verilmiş yüz kilometreye, dizeli ise dört kilometre verilmiş. dört litre verilmiş pardon. Ee, karbon, karbondioksit yani emisyonlara baktığımızda benzinli aracımızın daha çok havayı kirlettiğini görebiliyoruz. Bunu pek Türkiye'de kimse e, önemsemiyor ama bunlar da önemli. Ee, şeye gelecek olursak e, arkadaşlar, şurada bir şeyde küçük olarak bir şey gösteriyor güç bakımından. Yani doksan beş beygir güce altı bin, altı bin devir dakikada geldiğini söylüyor. Burada ise e, doksan beş beygir e, güce üç bin yedi yüz elli devir dakikada yani ulaştığını gösteriyor. Onun haricinde şunu söyleyebilirim. Dizel araçlar en fazla yüz doksan beş falan yapıyor. Ee, onu gördüm. Benzini de şu an yüz seksen üstüne çık-, çıkmadım. Yani, e, deneme şansım ol-, olmadı. Ee, şeye bakımına gelince, yakıt tüketimi konusuna gelince videolarda da göstereceğim. Hani şey olarak anlamayın. Sadece burada <laughs> grafiksel olarak e, bir önceki videomda araç nasıl alınır videomda sürekli şey olarak gösterdiğim için bazı arkadaşlar bu konuda dert yakınmış. Yani hem vid-, video da çektim benzinli ve dizel aracın. Sadece kısa kısa hem burada da anlatayım. Daha hani böyle bir dolu bir yani içerik olmasını istiyorum. E, harici olarak motor, e, şey tipleri Euro altı benzinli aracımızın, dizel aracımız da Euro altı, yani emisyon sınıflarına uygunluğunu, bunlar zaten Euro altı ve Euro beş falan emisyon sınıflarını. E, benzin aracımız altı ileri şanzıman var. Dizelimiz ise beş ileri. Bunlar, e, bir altı multijetlerde, e, altı ileri şanzımanlarda kullanılıyor.
E, bunun haricinde arkadaşlar yakıt tüketimi konusuna gelirsek, e, şöyle söyleyebilirim ki, e, arkadaşlar bu altı noktayı yaktırmanız için aracı doksan kilometreyi hızı geçmemeniz lazım. Aynı şekilde dizelde de dört litre yaktırmak istiyorsanız doksan kilometre hızı geçirmemeyi, e, tercih etmelisiniz. Diğer durumlarda bunun üstüne geçebiliyor. Şu anda şöyle söyleyeyim. E, dizel aracımın ortalaması şu anda fabrika, yani şöyle söyleyeyim, şehir içinde şu an, e, yoğun olarak kullandığım için benim beş nokta sekiz diyebilirim. Yani çok güzel yazıyorum. Dizelinkisi de şu an, e, sekiz nokta bir diyebilirim. Biraz daha klimalı falan aktif kullandığımız için arkadaşlar. Diğer şeylere geçelim. İzleme videolarına geçelim. Sonradan tekrardan gelelim buraya ve genel değerlendirme yapalım.
Anlık, anlık kısmı açtım. Biraz odaklayayım. Gözüküyorsa. Şu an hafif hafifçe rampa çıkacağız arkadaşlar. Hafif yağmurlu. Vites altıdayız. Tabii yol kontrollü bir şekilde. Ortalama iki bin devirlerdeyiz. Biraz çıkabiliriz. iki bin devirlerde şu an rampa çıkarken dokuz nokta on noktalara kadar çıkıyoruz. Ortalama hızımız iki bin devir yetmiş kilometre. Dizelde bu tam tersiydi. Ee, yani şöyle söyleyeyim, tam tersi derken ortalama hız, e, iki bin iki bin yüz devirde doksan bandındaydı. Biraz daha yükseltelim. Şimdi hızımızı. Yağmur yağıyor. Biraz daha sileceklerimizi daha şeye çekelim. Şimdi şu an aşağı doğru iniyoruz. Ortalama dört nokta üç. Şöyle yolu da çekeyim iyice. Şu an kamerayı odaklayıp arkadaşlar göstereyim. Şimdi rampa çıkacağız. Şöyle şu an iki nokta. Yani doksanla çıkalım aynı dizelle çıktığımız gibi. Şu an yükselmeye başladı. dört nokta iki, beş nokta, altı nokta. Evet. Şu an hızımızı düşürmeden on, on nokta dokuz nokta. Şu rampaya çıktıktan sonra zaten düşmeye başladı. dokuz nokta sekiz.
dokuz nokta. Bu şekilde arkadaşlar, yani değişiyor. Dizel Egea'nın rampa ve düz yoldaki yakıt tüketimini şey yapacağız. E, farklarını göreceğiz. Şu anda rampadan aşağı indik. Hani düz yolda devam ediyoruz. Hafif olarak şu an bir rampaya geçecek araç. Yani rampa çıkacağız hafif eğimli. Şimdi bakalım yakıt tüketimine. Şu an yani iki nokta gösteriyor. Yükseliyor. Yani ortalama şöyle diyebilirim. Düz yolda dört, dört nokta doksan kilometrelik bir hızla dört nokta yakıyor. Rampaya çıktıkça bu miktar yükseliyor. Tabii rampanın eğimine göre şu an yüzde on beş eğimli bir rampaya çıkıyoruz. Rampa bitti. Yakıt, yakıt tüketimi düşüyor. Şimdi arkadaşlar şu kaseti geçtikten sonra bir hızlanma denemesi yapacağız. Bu şu an benzinindeyiz. Yine bir kasita. Evet. Şimdi vites iki dakika arkadaşlar. iki bin devir. üç bin devir. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda dizelle yani farkı çok ince diyeyim yani. Yani çok belirli bir fark yok şu anda. üç bin deviri geçtiği zaman araç aynı şekilde dizelle olduğu gibi hızlanıyor. Yani gerçekten bayağı bir atmaya başlıyor. Burada şey farkı var. Dizele göre biraz daha e, hızlanması, ya şöyle söyleyeyim. E, tork az ama seri. Yani benzinli motorlar zaten seri. Yani seriliği fark ediyorsunuz. Yani bir de şöyle e, deneyelim arkadaşlar. Şu an klima klima kapalı. Şimdi klimayı çalıştıralım. A C. Klimayı çalıştırdım. Şu anda aynı denemeyi bir e, şeyle yapalım. Klima varken bunda şunu göreceğiz. Bir tık daha performansta bir e, zayıflama var. Zayıflama oluyor. Şu an yolumuzda müsait olmasını bekliyoruz. Aynen. Tabii yolumuzun da uygunluğuna bakarak arkadaşlar.
Burada da biraz arkadaşlar mesafe kısa. Şu müziği de kapatalım. Ve aynı şekilde kasisten geçerken bire takıyorum. Hızlanacağız. Böyle e, yani fark ettiyseniz böyle hafiften böyle bir zayıflama var yani. Zayıflama. Şimdi arkadaşlar bir de hızlanmaya bakalım. Şu an kasiste hafifçe, az çok zorlamadan yavaşladık. Şu an hızlanıyoruz. Araç iki bin devirden sonra atıyor yani. Yani gayet hızlı bir şekilde ivmeliyor. üç bin devirden sonra zaten alanıyor. Vites düşüyoruz. Şu an yani gayet iyi bir şekilde, yani hızlı bir şekilde attık. Aynı şey.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi videolarda gördüğümüz gibi benzin ve dizel e, araçlarımızı rampa ve düz yolda test yaptık. E, İkisini hani yol bilgisayarlarını baz alarak e, arkadaşlar bunu söyleyeceğim. Diğer hani benim önceki videolarımda gördüğünüz gibi yani yol bilgisayarları aşağı yukarı bir bir litreye yakın bir e, sıfır beş bir litreye yakın bir eksik gösteriyor. E, şeye göre yani şöyle söyleyeyim, yüksüz yani düz eğimli yolda, hani eğim yani aşağı indiğimiz yolda iki sıfır, e, benzinli aracımızda iki sıfırda yani iki litre, e, dizel aracımızda gösteriyor. Bunların altına inmiyor. Diğer araçlarda düştüğünü gördüm. Onun haricinde e, rampa yukarı çıkmaya başladığımızda iki aracın da aşağı yukarı on, on ile on bir litre seviyelerine kadar çıktıklarını gördük. Burada şeyi fark etmişseniz benzinli aracımız rampayı çıkarken, ee, şöyle söyleyeyim, benzinli aracımız rampaya çıkarken bu on litreyi, on litreyi yani bu rampayı çıkarken rampanın ucuna doğru on litreyi yani on litre yakıt tüketimini gösterirken yaklaşık bir beş saniye falan diyelim ortalama gösterdi. beş saniyede falan gösterdi. Dizel aracımız ise yukarı çıkarken e, aynı rampa, aynı koşullar. Burada tabii e, lastik biraz fark ediyor. Yani iki araç da boş. Sadece biraz kilometre ve motor farkı var. E, şöyle söyleyeyim. Dizel aracımız ise yani bu ortalamayı yakarken yaklaşık e, diğeri on saniyede yani on litre yakıt tüketimini beş saniye yakarken diğeri yaklaşık iki saniye falan yani. Bu da ne oluyor? Tabii rampa ve yük koşuluna göre ne oluyor? Bu benzinli arkadaşımız daha fazla güç sağlamak için daha fazla yakıt tüketimi sağlıyor ki buradan e, torku elde edebiliyor ama dizel aracımız güçlü olduğu için zaten fazla bir yakıt sarfiyatı sağlamıyor. Zaten güçlü olduğu için kolayca rampayı çıkabiliyor. Bu arasındaki yakıt sarfiyatı ama düz yolda, e, biz bunları test yapsaydık, sadece düz yolda ve sabit, e, şekillerde, yani aynı şeylerde düz yollarda test yapsaydık bu arkadaşımıza altı litre ortalama yaktırabilirdik. Bu aracımıza da ortalama dört litre yaktırabilirdik. Yani fabrikanın verdiği verileri yakalayabilirdik. E, ama videolarda izlediğiniz gibi, e, şey gibi, yani yol bilgisayarları birbirine eşit gibi gösteriyor ama sadece arada şu zaman, zaman faktörünü görebiliyoruz yani. E, güç aynı, her şeyimiz aynı ama arada kayıp olan şu, bu yaklaşık, e, yetmiş üç tork, e, bize bu yakıt sarfiyatını en önemli nedenlerinden birisi. Tabii yüksek hızlara çıktığımızda bu sefer şey fark ediyor. E, benzinli aracımız, e, belirli bir noktadan sonra rahat gittikten sonra, yani şöyle söyleyeyim, yani uzun yola çıktığınız zaman belirli hızlandıktan sonra benzinli aracımızın yakıt sarfiyatı da düşüyor. Dizel aracımızın ki tam tersi, dizel aracımızın da, e, yükseldiği zaman, yani yüksek hızlarda, e, artık, e, yani güç, güç gerektirmediği için yakıt sarfiyatı fazla oluyor yani. Yani düşük hızlarda yani ikisi de az yakıyor yani. Ama yüksek hızlarda şunu söyleyebilirim. Dizel aracımız benzinliğe göre daha az yakıyor. Tabii bu şey koşullarına göre değişir. Aracın yüklü ve yüksüz durumu. İkisini de yüklü hesaplarsak bu sefer, e, benzinli aracımız çok yakacaktır. E, neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.